Merhaba, Şahane Bilgiler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gebelikte burun kanaması normal mi? Burun kanaması neden olur bunlardan bahsedeceğim. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız lütfen. İyi seyirler. Hamile kadınlarda fizyolojik ve hormonal olarak pek çok değişiklik görülür. Bazı durumlar sık sık yaşanırken bazıları nadir yaşanabilir. Kişiye ve duruma göre değişmekle birlikte farklı nedenlerden de kaynaklanabilir. Hamilelikte burun kanaması da merak edilen ve araştırılan bir konudur. Bazı kadınlar gebelik dönemlerinde burun kanaması yaşayabilir ve bunun tehlike olup olmadığını öğrenmek ister. Peki, hamileyken burun kanaması neden olur? Hamilelik boyunca kadınların vücudunda meydana gelen değişimler fiziksel olarak pek çok komplikasyona yol açabilir. Annenin vücudunda kan basıncı artıp ödeme neden olur ve bu durumda ince damarlar yırtılarak kanayabilir. Yani hamilelikte burun kanaması normal olarak karşılansa da uzun süre devam etmesi durumunda kesinlikle bir doktora başvurmak gerekir. Ayrıca hamilelikte burun kanamasını önlemek için anne adayları çeşitli önlemler de alabilir. Gebelikte burun kanaması olur mu? Gebelikte burun kanaması olur mu sorusuna evet şeklinde yanıt verilse de bu kanamaları engellemek için bazı önlemler de alınabilir. Gebelikte burun kanaması genellikle normal olarak kabul edilir ve tehlikeli değildir. Gebelikte burun kanaması için alınabilecek önlemler: Bol su tüketmek. Uyunan odayı nemlendirmek. Şiddetli şekilde sümkürmemek. Burna nemlendirici jel, sprey ya da kayganlaştırıcı sürmek. Yorucu egzersiz yapmamak ve ağır kaldırmamak. Hapşırırken ağzı açık tutmak. Hamilelikte burun kanaması neden olur? Hamilelikte burun kanaması neden olur sorusunun yanıtı oldukça merak edilen bir konudur. Gebelikte burun kanamasının temel sebebi hem annenin hem de bebeğin sağlığı açısından damarlardaki kan miktarındaki artıştır. Kan miktarı arttığı için burun mukozasındaki ince ve yüzeysel kan damarları daha fazla basınca maruz kalır. Zamanla bu basınca direnemeyen ince damarlar yırtılarak burun kanamasına neden olur. Gebelikte burun kanaması nedenleri arasında östrojenin artması da yer alır. Östrojen hormonu normalden fazla olunca burun mukozası daralır, hücreler arasında daha fazla sıvı birikir ve burun ödem yapar. Gebelikte sıkça yaşanan burun tıkanıklığı da burun kanamasına yol açabilir. Özellikle kapalı mekanlarda çok fazla durulması sonucu burundaki mukus kuruyabilir. Hamilelikte yaşanan alerjik nezle, soğuk algınlığı gibi durumlarda hamilelikte burun kanaması yaşanmasına neden olabilir. Yararlı bir anlatımın daha sonuna geldik. Ve buna benzer birçok faydalı içerik için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.